Bu adam dün geldi. Çok çirkin bir deste oynuyor. Dur bakalım. Bunu tutacağız. Bot tutacağız. Bot tutuyorsak bunu da tutabiliriz. Bunu tutmak troll mü? Mistik falan lazım. Okey, şöyle yapalım. Okey. Bu Mind Meld oynuyor ya. Şu her şeye oynadığın spell sayısı kadar hasar veren deste. Oyna Fizz'ini. Bak.
Mükemmellik budur.
Bir de var.
İnsan. Savaşmaya hazırım.
Hmm.
Sistem güncellendi. Her şey durana kadar ateş.
Bütün, aynen bütün eşleri kesmem lazım.
Savaşmaya hazırım.
Elusive hayatta tuttuğum an lose'luyorum yani maçı.
Gelecek benim.
Atak. Atak. Kart burst bir kartsa sıkıntı.
Kötü tasarım.
Nice.
Zayıflar merhameti hak etmez.
Oha! Hayatımda gördüğüm en random sinerji yalnız. Bayılıyorum ya. Oğlum Bilgewater oynayanlar herhalde böyle
Sistem güncellendi.
şans yağıyor, anladın mı? Havadan böyle şans geliyor adamlara.
Savaşmaya hazırım.
Bilgewater player'lar efsane ya gerçekten.
Uyanın metal kardeşlerim.
Yani ve bu, bu deste sadece bir sürü bir mana elusive kart oynuyor yani. İnanılmaz. İnanılmaz. Oo, wow, wow, wow. Dur, burada birkaç farklı şey yapabiliriz. Ah. Bunu harcamak istemiyorum aslında, biliyor musun? Bunu daha güzel şeyler atabiliriz. Şunu bir atalım.
Sistem güncellendi. Silah böyle olur işte.
Bir de şuna mistik atalım. Diğer tura kart yaratmasın. Çünkü bunu genelde elusive'lere atmak istiyorum. Statiği, statik, statiği saklamamız lazım. Şunu şöyle atalım. Termoyu da saklayacağım. Burada bir Ezreal oynayabiliriz.
Emniyet kapatıldı.
Örümcek fena değil aslında. Örümcekle başlayabilirim play'e. Agresif olmak için. Okey. Twist oynarsa o kadar üzülmüyoruz yani. Sonuçta iki tane örümceğimiz hayatta kalıyor yani. Abi random sinerji diye buna derim ya.
Bir tane buldum.
Adama şu geldi ya, inanılmaz bir şey ya.
Elusive oynamıyor gibi.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Okey.
Tehlikeliye benziyor. Ben varım.
Twist oynarsa G G oluruz. O yüzden şunlarla ataklayabiliriz sadece. Şunlarla bloklayacak ama üzülürüz o zaman. Abi Coin Flipper ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Oha.
Hadi be.
Purple Fish iki iki olmalı. No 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 no. Adam ilk onda yalnız. Bu adam bayağı iyi. Dün de geldi bu matchup. No Twisted. Purple Fish. Kademeli gelişim o kadar iyi ki Purple Fish'le. Şaka gibi ya.
İşimi seviyorum.
Kanka biraz ranked atacağım ya şu an. Oha! Abi böyle bir şey olamaz ya. Şu an bu kabus yani, biliyor musun? Bu, bu matchup kabus yani. Oha! Abi bu ne? Bu adam bu geldi, bu geldi. Oha! Abi böyle bir şans olamaz ya bu. Ee, böyle bir şans olamaz ya. Bu mantıklı bir olay değil gerçekten. Mind Meld yaktı bir tane. Diğer tura bir tane daha var çünkü elinde. O fucking ha yani.
Gözünü kırparsan beni kaçırırsın.
İnanılmaz şu an. Gerçekten inanılmaz.
Geliyor. Mind Meld geliyor. Ne? Double stun. Nice. Open Mind Meld. Okey. Tamam, double stun'ımız var. Hallederiz. Sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Bak şimdi. Çocuk oyuncağı.
Atmanın herhangi bir manası var mı? Uf. Çekilin önünden. Bir tane discardladı. Bir tane daha elinde varmış. Pardon, bir tane discardladı, iki tane de elinde varmış. Tamam. Bitti bitti bitti. Win condition yok. Bitti. Tamam, ataklamayacağız. Pas. Tamam, win condition yok artık. Free win. Win condition'ı bitti. Aynen. Ani ilham bu kartı oluşturdu. What? Oğlum bu ne? Ani ilham bu kartı oluşturdu diyor. Adam bir tane discardladı. İki tane oynadı ve random bir şekilde tamamen bu kadar şanslı olmasına rağmen oyun boyunca şu bir tane attığı ani ilhamdan da adama oynadığı win condition geldi. Oha! Oha! Abi mümkün değil ya. İnanılmaz abi, böyle bir şey olamaz. Oha!
Abi böyle bir şey olamaz. What? Abi böyle yenemezsin oyunu ya. Böyle yenmemen lazım abi oyunu. Böyle yenemezsin abi oyunu. Ani ilhamdan adama Mind Meld geliyor ya.
Geçemezler.
Aa!
Noxus.
Aa! Abi yani. <laughs> Ne oldu abi bu oyun ya? What? Abi inanılmaz ya. Şu an Hearthstone'landık. Gerçekten Hearthstone'landık yani. Adam Hearthstone'ladı bizi ya. Abi şu an elim ayağım titriyor biliyor musun? Adama bütün bir adamın bütün destesinin olayı bir manalık birim oynamak. O bir manalık elusive'ler, dandik kartlar. Oyunun en başında onu bufflayacak kart geldi. Eyvallah. Sonra saçma sapan bir kart attı. Oradan Pool Shark geldi. Beleş bir tane kart çekti. Eyvallah. Ama yani bir tane attığı ani ilhamdan random o kartın gelmesi, random Mind Meld gelmesi, böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz abi. Böyle bir coin flip olamaz ya. Oh. Wow. G G.